Bugün otuz Aralık iki bin yirmi beş Salı, ben Derya Efe, Avrupa Haber'e başlıyoruz. Değerli izleyenler, terör devleti İsrail'den Türkiye'yi hedef alan açıklamalar geliyor. İsrail'in önde gelen siyasetçilerinden Ohad Tal, İsrail için İran'dan sonra yeni tehdidin Türkiye olduğunu iddia etti. Türkiye'nin savunma alanındaki gücüne vurgu yapan İsrailli siyasetçi, Türkiye'nin silah sistemleri ve uçaklar almasına da tepki gösterdi.
Gazze'de soykırım uygulayan İsrail'de Türkiye tedirginliği yaşanıyor. Türkiye'nin Gazze politikasından rahatsızlık duyan İsrail Meclisi vekillerinden Ohad Tal, İsrail Televizyonu Kanal on dört'e Türkiye'yi hedef alan açıklamalar yaptı.
Response from Israel? Well, you've said correctly that uh, in Lebanon, they are the biggest supporters of the Houthis in Yemen.
İsrail için temel tehdidin artık İran değil Türkiye olduğunu öne sürdü.
They are the supporters, of course, of Hamas and Islamic Jihad in Gaza and in Judea and Samaria.
Ohad Tal, Türkiye İran'dan daha tehlikeli, İran uluslararası arenada itibarsız durumda ama NATO üyesi olan Türkiye, savunma sanayi ihracatı da dahil olmak üzere meşru bir ortak olarak görülüyor dedi.
But this time they did something different. They decided to directly attack Israel. They shot over three hundred missiles, ballistic missiles, drones into Israel.
Türkiye'nin de İsrail'i ana tehdit olarak tanımladığını iddia eden İsrailli vekil, Türkiye tehdidine karşı başımızı kuma gömüp bunu görmezden gelemeyiz, Türkiye İsrail için başlıca bir tehdit haline geldi ifadelerini kullandı.
This is something of unprecedented. And they did it because they felt that they can, and that Israel is weak enough, and that they are strong enough. And what made them feel that?
Ohad Tal televizyonda yaptığı açıklamalarda Netanyahu-Trump görüşmesine de değindi.
I believe that because they looked at what is happening between the current administration and Israel.
Ohad Tal, Netanyahu'nun Türkiye konusunda Amerikan hükümetine karşı net tutum alması gerektiğini savundu.
When they see that the American president is busy with imposing uh, a, a personal sanctions against Israeli citizens like myself who lives in Judea and Samaria, uh, uh, because as, as if we are the problem uh, and we are the people who are threatening the
İsrail'in kırmızı çizgilerinin Trump'a açıkça iletilmesi gerektiğini söyledi. İsrailli siyasetçi Türkiye'nin askeri gücüne de vurgu yaparak İsrail bölgede sahip olduğu askeri gücün zarar görmesine izin vermez dedi.